Herkes eve gitmek için beklerken Funda ve Rezan arasında bir gerilim yaşandı.
Kendi kendime söyledim, sana ne oluyor?
Ama direkt olarak şey yapıyorsun yani, anlatıyorsun.
Sana bir şey mi söyledim Rezan?
Hayır, burada kalmamızın nedeni bu.
Yorgunum Rezan ve yorgunum Rezan.
Tamam Fundacığım, tamam.
Ev halkı.
Yorgunum yani.
Tamam, tamam.
Eve dönebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Şunu kaldıralım bari.
Arenayı terk eden Funda ve Rezan arasındaki gerginlik daha da arttı.
Ay hayret bir şey ya.
Sakin ol.
Ay neye sakin, yorgunum diyorum.
Yavrum sakin ol.
Tripten tribe koşuluyor ya.
Funda niye böyle yapıyorsun şimdi ya? Aa.
Dönüyorsun arkana bana laf söylüyorsun ya.
Aa, güzel bir şey. Ben öyle laf söylemedim ki Funda.
Ama Funda ya falan diyorsun tuhaf tuhaf.
Ama Funda yani.
Tamam neyse.
Allah Allah.
Ay garip midir nedir ya?
Tam bir şey ama gerçekten güzel dedim. Ama Funda ya dedim ya.
Sakin. Ver bana, ben açarım. Ben bireysel bir şey bak. Çekil şuradan ya.
Funda.
Funda ben de dalacağım öyle yap.
Ha ben bir şey yaptım. Hayır.
Anladım ben seni de.
Funda. Ortada bireysel bir şey yok Rezan. Gelip bana diyorsun ki ya of Funda mı lütfen.
Ama bir tek orada şey yapan sensin. Ben de bak tek yaptım.
Abi orada bak.
Funda şu anda gereksiz bağırıyorsun. Bak ben bak gereksiz Allah aşkına ben de sesin tonunu bir indir öyle konuş rica edeceğim.
Onur topları düşürmüş bir saniye. Tamam ama sen de bana ya of derken aynı şeyi yapsaydın böyle olmazdı zaten.
Ama bak ben ay Allah aşkına bir video kayıt falan izleyelim. Nasıl bir şekilde sana sorduğumu yani.
Ama Funda ya deseydin, anladın mı?
Bak yaptığım hareket buydu bak. Yemin ediyorum bak böyleyim bak. Böyle hayırsa sen. Ama Funda ya dedim yani. Böyle yaptım bir de hani mimik de gösterdim hani mimiksiz de değilim bak böyle. Ya ama Funda ya böyle yaptım. Aynen bunu yaptım ve sesimi yükseltmedim, şey yapmadım.
O anda
Sen şu an çok gereksiz abartıyorsun.
da ben of hayır gereksiz abarttım. Yani niye kendi kendime söylenemiyorum ki sen orada müdahale ediyorsun?
Aşkım niye bağırıyorsun? Neden bağırıyorsun şu anda? Neden bağırıyorsun?
Canım sen normal mi konuşuyorsun?
Hayır şu anda ben seninle şu an çok sakin konuşuyorum ve sen şu anda bağırıyorsun.
Sakin derken ellerin kolların oynuyor. Ben bağırmıyorum Rezan. Bu benim bağırma sesim değil.
Şu an ay senin bağırma sesin bak şu an suratın da böyle çok sert bir ifade aldın.
Bağırma sesim çok, çok yükseklere çıkabilirim. Hayır çünkü ben neden bu ifadeyi aldı biliyor musun?
Ben seninle tartışmak istemiyorum.
Aynen ben sadece yoruldum diye diyorum sana, şunu deseydim bunu üstüne alın.
Ha, o zaman sakin.
Ya yorgunum, of Rezan neden böyle söylüyorsun, bir şey olur. Neden böyle yapıyorsun Rezan derim, o zaman dersin, Funda dersin hani böyle oldu ne yapayım dersin, atıyorum bu hallolur. Ama ben kendi kendime orada ya of demişim, yorgunum demişim.
Ya
Ama Funda bilmem ne deyince sen kendi üstüne neden alıyorsun her şeyi yani?
Fundacığım ben sana söylediğim tek şey ama Funda ya dedim ya.
Kendi kendime söylenebilirim yani, bırak biraz.
Funda sen biraz gerginsin, ben konuşmayayım seninle.
Bırak rahat rahat bir söyleneyim kendi kendime ya.
Servis dolabında mı burada mı şey dedi?
Bir dakika versene.
Ben ay vallahi anlamadım şu an yani gerçekten.
Ay söylenemiyorum kendi kendime ya hiçbir şey.
Funda Allah aşkına kapatalım konuyu rica ederim. Şu an çok gereksiz tartışıyorsun benimle yani.
Lütfen her şeyi üstüne alınma Rezan bundan sonra.
Hayatım Allah'ım yarabbim ya.
Genel geçer şeyler söyleyebilirim. Yoruldum, yorgunum, uykum var falan gibi.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.